Keyifli bir pazar sabahına günaydın. Çekimi 3 Ekim 2022'de Fransa'nın Strasbourg şehrinden yapıyoruz. Sizler bunu 9 Ekim pazar günü izliyorsunuz. Az sonra Strasbourg kadar güzel, hatta belki daha güzel bir yerde olacağız. İstanbul'da, adalarda. Görüşmek üzere. İstanbul'un adaları belki de o kimliğini, kültürünü, mimarisini en çok koruyan bölge olarak biliniyor. Gerçekten şahane keyifler veriyorlar. 30 dakika mesafede Bostancı'ya sadece, ama gittiğinizde İstanbul'un dışında çok özel bir bölgede, çok özel bir dünyada hissediyorsunuz kendinizi. Ve işte bugün sonbahar için çok uygun bir seçenek olan İstanbul'un adalarından 5 tane otel seçtim sizler için. Hangi tarih için? Cumhuriyet Bayramı için. Özellikle seçtim 29 Ekim 2022 günü Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 99. yıl dönümünde bir cumartesi günü İstanbul'dan çok yakın bir yol giderek çok uzaklaşmak isterseniz bir gecelik 5 otel önerisi. Maalesef İstanbul'da otel fiyatları ucuz değil. Adalarda hiç ucuz değil. Hafta sonları daha da pahalı biliyorum ama yine de bir gecelik bir kaçamak, bir gecelik bir nefes alma molası için iyi olabileceğini düşünüyorum. Hadi başlayalım. İstanbul'daki adalardaki ilk otelimiz Büyükada'dan Masal Otel. Masal Otel öyle bir otel ki aslında otel mi pansiyon mu bence tartışılabilir. Ben daha çok pansiyon tarafındayım oranın. Böyle tam Büyükada'nın merkezinde, çarşının ortasında duruyor. Çok keyifli bir yer, her şey, her yere çok yakın. Hemen böyle sabah uyanıp Büyükada'da keyifli bir yürüyüşe başlayabiliyorsunuz. 30 metrekare bahçe manzaralı bir odasında oda kahvaltı konaklamanın fiyatı 29 Ekim gecesi 1280 Türk Lirası. Evet, dediğim gibi pahalı ki bu en ucuzu, daha da pahalı olacak. Ama 29 Ekim Cumartesi özel bir gün, özel bir seçenek ve İstanbul adalardayız. Buyurun Büyükada Masal Otel.
Şimdi bir ada klasiğine götüreceğim sizi. Büyükada'nın en klasik otellerinden bir tanesi. Benim de gidip kalmayı çok sevdiğim, zaman zaman böyle hafta sonlarını değerlendirmek için Büyükada'da olmayı istediğim zamanlarda gittiğim bir otel. Splendid Palace. Eski bir otel, eski bir köşk ve çok güzel bir bina gerçekten. Splendid Palace'ın 22 metrekarelik bahçe manzaralı bir odasında 29 Ekim gecesi fiyat 1998, yani 2000 Türk Lirası seviyelerinde oda kahvaltı. Buyurun, Büyükada'dayız. Splendid Palace. Programın tam ortasında adayı değiştirelim, Kınalıada'ya gidelim istiyorum. Kınalıada'da müthiş bir köşk otel var. O eski Rum köşklerinden, Rum ahşap köşklerinden bir tanesi Noya Köşk Otel. Noya Köşk Otel 16 metrekare standart bir odasında oda kahvaltı 2200 lira civarında 29 Ekim gecesi. Adalardayız, Kınalıada'dayız efendim. Noya Köşk Otel.
Tekrar Büyükada'ya gideceğiz. Büyükada'da çok sevdiğim, gerçekten manzarasıyla büyüleyici bir otel. Büyükada'nın hemen böyle sahil tarafında değil, biraz daha tepe tarafında bir otel bu. Aşıklar Butik Otel. Özellikle çiftler için, balayı için, böyle keyifli kaçamaklar için cumartesi günü çok güzel olabilir 29 Ekim'de. Fiyatı 2450 lira civarında oda kahvaltı. 40 metrekare standart bahçe manzaralı bir odasından söz ediyorum. Aşıklar Butik Otel Büyükada. Bu pazar günü size sonbahar kaçamaklarında önereceğim son Adalar Oteli yine Büyükada'dan loc'ada Büyükada. Loca'da Büyükada yaklaşık olarak böyle 15 metrekarelik bir standart odasında fiyat 2500 lira. Biraz pahalı bir otel ama gerçekten çok özel bir tasarım, çok özel bir otel. Ve biraz daha butik, biraz daha tasarım bir otelde kalmak isterseniz o gece 2500 liralık bir fiyatı var oda kahvaltı. Loca'da, Büyükada. Buyurun.
Bu pazar günü size Strasbourg'dan Strasbourg kadar güzel İstanbul adaların sonbaharını anlatmaya çalıştım. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda bir gece adalarda otel seçsek hangi otelleri seçerdik? 4 büyük ada, bir Kınalıada oteliyle karşınızda oldum. Bir sonraki bölüm çarşamba günü tam da bu şehri anlatacak. Strasbourg'u anlatacak. Strasbourg'dan bölümler, pasajlar, çekimler, yollar, oteller anlatmaya çalışacağım size. Gerçekten çok güzel bir şehir burası. Çarşamba gününe kadar beğendiyseniz şu işareti esirgemeyin. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.